Yavşak ördek.
Boku yedik bu arada. Boku yedik. Boku yedik. Boku yedik.
Bilal bak. Side fine'a basarım kitabı. Al.
Seçme hikayeler. <laughs> Akdeniz. Akşam. Ananı sikeyim. Ne oldu?
Ne yakında?
Kapıyı blokladı canavar gelmesin diye.
Lazer atan orospu çocuğu bu. Sikecek ortalığı.
Ya bu eşyaları şey yapmasın.
Lan yaratık.
Çok güzel blokladı yaratığı.
Ha, öldü.
Tebrik. <laughs> Ne oluyor? Bir şey geliyor.
Oğlum son anda. Kafasına attım amına koyayım.
Evet. Allah razı olsun.
Ya iki canım var zaten.
Aha.
Q'ya basacağımı taba bastım.
<laughs> Ya kafanı sikeyim.
<laughs>
Özür dilerim.
Kendini öldürdü yine amına koyayım.
Ben sabah o şişmesin.
Onu ben bombalıp demin çekip Hilal'in üstüne yürüdüm ama.
Tamam bekle. Durun, yürütmeyin yürütmeyin, tutun sadece. Dur bakayım. Tamam o yaratık gelsin buraya. Oh, kafatası.
Peki galiba.
Bize çevirme salak.
Yok yok lan.
Özür dilerim yalnız düzelmeye çalışıyorum. Kavga düştü. Tamam.
<laughs> Biz böyle mal gibi kaldık. Götürebilir.
Ah.
Kaç kaç kaç. Gel reis gel, yapma öyle yanlış.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Hayır ölmemiş bu.
Ya.
Nasıl taşıyabiliyorsun ya?
Ölmemiş bu.
Ben taşıyamam.
Ölmemiş, ölmemiş.
Yalan. Ölmedim ya.
Oğlum beni yaratığı yapıyor burada.
Lan beni.
<laughs> Ne oldu?
Hilal gitme gitme oraya gitme gitme Hilal.
Ne oluyor? <laughs> Ya sikeceğim, her şeyi bana mı atıyorsun?
Arkadaşlar can alalım. Can lazım bana.
Tamam.
Can alsan ne olacak ki? Burada bitiyor canın.
Ona yenileniyor ya.
Şuna bak, <laughs> terörist gibiler. <laughs>
Değil mi?
Bak üçlüyü biri buraya saklamış.
Ulvi?
Bir de sesi de çıkmıyor ya.
Orospu çocuğu Ulvi. Tamam ben de canım bir abi.
Aşağı atmamız lazım. Abla.
Geçer geçer, tut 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 tut.
Ruhunu teslim ettim.
Birisi yardıma ihtiyacımız var.
İyisiniz iyi.
Abi orada tamam ben sigaradayım.
Çok iyisiniz.
Benim oynayacağım oyun bu kadar. Hadi görüşürüz.
Tek eşyayla bölüm geçtik amına koyayım.
Neredeyim lan ben?
O çok hassas. Lanet olası.
Araba nerede araba? Amına koyayım, bu ne güzel şey ya.
Hayır.
Düşecek dur. Abi ben tutuyorum zaten. Denge sağlayın. Oo, kafası çok iyi, çok iyi.
<laughs> Ya, arkamı dönüyorum, biri uçuyor amına koyayım. Öleceğim, öleceğim.
Bana doğru gelin.
Buradan hop hop amına olmak gel buradan.
Buraya.
Amin öyle niyet.
Tutun onu.
Yavaş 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 yavaş.
Bırakıyorum.
Bırak bırak.
Bıraktım.
Oğlum daha Arasının nikahına
Abi ağzıma veriyor şu an dinozor. Dinozor ağzıma veriyor. Çekin şunu. Çekin şunu. Çekin şunu.
Ya oğlum ne güzel içine koymuştum ben.
Ben bir şey yapıyorum. Ne oluyor? Bir
Ha bak
O ne lan?
şey beni çekiyor.
götürüyor.
Bir şey beni çekiyor.
Oğlum oğlum.
Yardım edin. Sen ananı sikerim bak. Körebe mi oynuyoruz amına koyayım, git.
Ay.
Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey beni çekiyor yine. Ya amına koyayım, bırak. Bırak. Herkes öldü. Ya bırak beni. Ya. Ya. Sikeceğim orası çocuğu, ne yapıyorsun amına koyayım, bırak.
O zaman bekleyin arkadaşlar.
İkimiz aynı şeyi kullanabiliyoruz mu? Tamam ben aldım.
Bu ne lan? Tuvalet mi burası?
Şey mi silahlı? <laughs> Tak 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 kim o?
Aa. Kim
Bıı.
Dalga.
lan burada?
Bunu öldürmesi zor, bu kendine çekiyor.
Ha doğru hatırladım.
Ne oldu? Beni mi çektin? Ya çeke çeke beni mi çektin? Amına kodum.
Arkadaşlar.
<laughs> Kimin kafası fırladı?
Ben de.
Biri çekiçle savaşmaya çalışıyor.
Ata.
Ya ben onu dövecektim de.
Şey de var 4000 tane kutu da var.
Ananı s**eyim göz.
<laughs>
Ya çek şunu. Araba nerede oğlum?
Ya bekle burada bekle tuvalette bir işim var bir saniye. Bekle bir saniye kapat.
Oğlum ölecektim daha demin.
Sana bir hediye bıraktım içeride.
<laughs> Uğraştığı şeye bak.
Çekil amına koyayım.
Kaç bin ve 16 bin kaldı. Tam yine iyi.
Belliydi bunu buraya koydukları. Bir şey olacağı belliydi amına koyayım.
Neyse 14 bin yine iyi ya. Bir dakika. Onun işi kim o ne?
Ha?
Saman kadın var.
Onunu sikeyim.
Evet.
Lan tüp patladı.
Envanterimizin içinde kalabiliyormuş. İçine koyduğumuz eşyalarla birlikte. Biliyoruz ya. Şimdi.
Bro.
Lan!
Ne oldu?